Adalet Bakanlığı'nın verilerine göre 1 Aralık 2022 tarihi itibariyle cezaevlerinde hükümlü ve tutuklu sayısı tam 336.315 tutuklu var. 281.280 erkek, 11.375 kadın, 840 çocuk olmak üzere toplam 293.495 hükümlü. 38.859 erkek, 2279 kadın ve 1682 çocuk olmak üzere toplam 42.820 kişi de tutuklu. İstatistik veriler içinde 7242 sayılı kanun gereği Covid-19 iznine ayrılan hükümlüler de var. Af çıkmazsa bu hükümlülerin izinleri daha ne kadar uzatılacak? Bu sürdürülebilir bir durum mu? Açık ceza infaz kurumlarında 116.393 kişi, kapalı ceza infaz kurumlarında ise 219.922 kişi bulunuyor. Kapalı ve açık cezaevlerinde 320.139 erkek, 13.654 kadın ve 2.522 çocuk var. Cezaevlerinde 12-18 yaş arasında 2439 erkek, 83 kadın olmak üzere toplam 2522 kişi yer alıyor. Hükümlü ve tutuklu sayısı her geçen gün artıyor. 1 Aralık'tan bu yana cezaevine kaç kişinin daha girdiğini bilmiyoruz. Ama 336.315 sayısının 400.000'e ulaşmasına ramak kaldı. Yargıtay'daki dosyası onanması halinde cezaevine girecek binlerce insan, sırasını bekliyor. Her gün insanlar, dosyası Yargıtay'da onandığı için tekrar cezaevine alınıyor. 5-10 kişinin kalması gereken koğuşlarda 20-30 kişi kalıyor. Peki bu cezaevlerindeki doluluk nasıl azaltılacak? Ekonomik kriz cezaevlerindekileri de etkiliyor. Aileler perişan. 2023 yılındayız. Cumhuriyetimizin 100. yılı. Türkiye, çok yakın bir zamanda seçim yapacak. İnsanlar, Cumhuriyet'in 100. yılına özel toplumsal bir af bekliyor. Bu talebin siyaseten bir karşılığı olmayacak mı? Resmi rakamlar ortada. Bu yük, gittikçe taşınılabilir olmaktan çıkıyor. İktidar ve muhalefet bir araya gelip adli siyasi ayrımı yapmadan sınırları çok iyi çizilmiş bir genel af çıkarmalıdır. Bu, toplumsal barışımız için de büyük önem arz ediyor. Bu hukuksuzlukların, adaletsizliklerin altından başka türlü çıkmanın imkanı da yoktur. Altılı Masa, kendi içinde bir komisyon kurarak hemen